İyi günler sayın izleyiciler. Biliyorsunuz ki geçen günlerde gözüne kaşık takan, daha doğrusu takan demeyeyim, bilmiyoruz gerçi ne yaptığını. Gözüne kaşık girmiş bir arkadaşımız vardı. Bugünlerde onu görenler gözüne bira kapağı girmiş diye seslendiler. Tabii ki biz hemen bu olayı araştırdık ve evine gittik. Kendisiyle kısa bir röportajımız olacak. Ondan sonra reklamlara gireceğiz. Her neyse devam edelim. Kendisi burada, evet. Nasıl yani, nasıl bir olaydır bu, anlatır mısınız?
Özellikle bu şeyi ben gözüme metal eşyaları, merhaba, pardon ben size bakıyorum ama bu tarafa mı bakacaktım? Benim gözüm tam görmüyor da.
Kamera, istediğiniz yere bakın, bana bakın, kameraya bakın. Yakışıklı olduğum içindir herhalde, neyse.
<laughs> Arkadaşlar dedi ki bana madem ki dedi metal eşyalar dedi gözüne böyle takılıyor dedi.
Osman, geliyorum oraya ya. Akşama görüşürüz.
Geliyor dedi.
Kahvehane mi?
O zaman dinliyor musunuz?
Tamam. Evet, evet.
Madem gözüne metal eşyalar takılıyor o zaman hadi gözüne metal bir eşya takıp reklam alsana dediler.
Evet.
Bu da bana çok mantıklı geldi. Ben de en son Efes Pilsen'le
Peki niye Efes'i seçtiniz?
yok ben seçmedim, onlar beni seçti.
Onlar sizi seçti.
Hı hı.
Peki size gelip ne dediler? Yani gözünüze kapağımızı takalım falan diye bir şey demiş olamazlar herhalde, değil mi?
Yok, gözünüze sokabilir miyiz dediler.
Evet, benim de aklıma geldi böyle bir şey.
Ben de kapağı gözüme soktum.
Kapağı gözüne soktunuz. Evet.
Mesaj geldi sanırım. <laughs> Mikrofonunuza.
Aa, mikrofon tutmamışım ben ya.
Mikrofonunuza mesaj geldi efendim.
O zaman tamam, buraya dönüyoruz. Bir garip olayı daha çözmüş bulunuyoruz. Garipolaylar.com'a girerek bize daha kolay ulaşabilirsiniz.
Pardon, biraz daha çeker misiniz beni?
Hayır, siz çekemez gerizekalılar, bu kadar çekiyoruz her neyse.
Pardon, bir de beni. Sağ olun, teşekkürler.
Evet, enteresan bir olayı daha çözdük sayın izleyiciler. Programı burada bitiriyorum. Ayrıca anneanneme selam söylüyorum. Çok iyi insandır kendisi.